Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Aslan Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz, o çıksın falımız. Hadi sevgili Aslan. Bakalım. Bu arada benim de burcum. Hemen şöyle bir bakıyorum. Hanenin üzerinde aslında bir aydınlık var. Bak, bak şurayı görüyor musun? Güzel bir ay doğmaya başlıyor. Bir kere burada sanki biraz böyle büyük büyük eşyalar var gibi görünüyor. Şimdi bak, belki de yakın zamanda böyle bir taşınma süreçlerine girecek olabilirsin. Nasıl ama? Böyle bu sefer böyle büyük, istediğin gibi bir eve taşınacak olabilirsin. Yalnız bir şeylere yüreğin kabarmış. Hani böyle hayatında biri vardır, sürekli saçma sapan böyle geçmiş konuları sürekli temcit pilavı gibi pişirip pişirip önüne getiriyordur. Ve bu seni gerçekten çok yormuş gibi görünüyor. Bak bugüne kadar böyle hani boş yere sana boş yere evhamlar yapmıştır. Seninle bir sürü güç çekişmelerine girmiştir. Bu senin hayatındaki insan olabilir. Bu senin eşin olabilir. Gerçekten böyle sen kafanda böyle yol ayrımına gelmiş olabilirsin. Şimdi burada diyor ki tam ortada durmuşsun. Bir elini bir atın kafasına koymuşsun. Bir elini de sanki böyle bir tane bir ok var bir elinde de, diyor ki bak hedef belirlemişsin. Kendi kafanda belirlediğin hedeflerin var ve artık o hedeflerin doğrultusunda ilerlemek isteyeceksin diyor. Bak mesela burada bir havuz var. Havuzun başında bir sürü ördekler var. Yani şimdi bir ördek havuzu düşün. Burada diyor ki bir sürü hayallerin, dileklerin var ve bunların gerçek olması için önlerindeki engeller kalkmış diyor. Şimdi iki tane deniz kızı görünüyor. Bak bir tanesi burada, bir tanesi burada. <clears throat> Ve bir tane <clears throat> ve diyor ki burada çok güzel haberler alacağın süreçlerin içerisine girmişsin. Kocaman bir kunduz çıkmış ve burada büyükçe bir inek var. Şimdi diyor ki yani bu 2026 yılı boyunca aslında çok da güzel paralar kazanacağın bir sürecin içerisinde olacaksın. Yani şimdi bak ne olacak? O kunduz var ya böyle setleri örecek. Senin oradan paralar akmayacak, tamam mı? Yalnız harcamalarına dikkat et. Büyükçe bir balık çıkmış bak. Bir kuşun sırtına binmişsin. Çok önemli haberler alacaksın ve aldığın haberler doğrultusunda diyor ki sana harekete geçeceksin diyor. Yakın çevre, akrabalar, kardeşler. Şimdi burada diyor ki akrabalarla alakalı, akrabalar arasında geçmişe dayalı, belki senin gençlik zamanlarından, belki de sen şu anda gençsin. Geçmişle alakalı bazı konuların gündeme gelmesi ve bu gündeme gelen konuların seni biraz yorması gibi bir durum var. Şimdi burada aslında bence çok da kendini açıklamaya çalışma. Hani eski konular tekrar açılacak ama bu seni birazcık yoracak. Yani burada diyor ki bunları açıklamaya çalıştıkça üstüne üstüne gelecekler. Bence açıklamaya çalışma. Bunlar biraz seni evet kızdırabilir.
Dedikodular, yani dedikodular biraz kızdıracak gibi görünüyor. Şimdi maddi konularda, evet maddi konularda gelirlerin artacak ama bu yani biraz da lüks harcamaların da artabilir. Şimdi sen biraz seversin lüks harcamalar yapmayı. Hani maddi konularda dikkatli ol. Yani bir şeyini kaybetme ya da ne bileyim böyle markete gidiyorsundur, böyle biraz dağınıksındır. Telefonunu çıkarıp tezgaha koyuyorsundur. Orada işte unutabilirsin. Yapma bunu, dikkatli ol yani bir şeylerini kaybetme, bir şeylerini unutma. Parana puluna sahip çık, hesaplarına sahip çık. Konuşmalarına dikkat et. Biraz sert konuşmalar yapabilirsin. Sert konuşmalardan kaçın. Bak şurada yüksekçe bir bina çıkmış. Bence buraya böyle bir yere taşınacaksın gibi görünüyor. Bir adam var arkanda. Öndesin, gözlerini kapatmış, bir sürpriz yapıyor sanki. Önünde aydınlık aydınlık kapılar açılıyor. Allah'ım ya Rabbim, dolabın kapaklarını tutup tutup vurduruyorlar. Evet, önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak mesela burada görüyor musun kanatlarına kocaman bir melek var. Bu senin koruyucu meleğin. Gerçekten dikkat et. Her başın sıkıştığında bir yerlerden yani böyle tereyağından kıl çeker gibi kurtuluyorsun. Evet, sert konuşmalardan kaçın. Şimdi burada diyor ki ağzına geleni <laughs> söyleyebilirsin, sakin ol. Gerçekten böyle hani konuştuklarına falan dikkat et. İşte ne bileyim böyle bazı insanlar seni gerçekten zorlayabilirler. Ağzına geleni söyleyebilirsin. Ciyak ciyak bağırabilirsin. Aman diyeyim, dikkatli ol. Yani hak edene hak ettiğini söyleyeceksin de. Şimdi bunlar birazcık da yabancılar falan olursa vallahi böyle hukuki süreçler falan gibi uğraşabilirsin. Dikkat et. Bir takım rakipler yani iş konusunda olabilir. Artık her ne iş yapıyorsan sen kendine göre al. Rakipler, ne bileyim böyle hukuki konular, buralarda da dikkatli ol. Evet güçlüsün ama konuşmalarına dikkat et. Evet yani hani böyle aslında ruh sağlığın da çok güçlü. Yaşamış olduğun bunca şeye rağmen. Evet, burada diyor ki yani kime güvendiğine falan dikkat et. Bekarsan hayatına biri girebilir. Onunla evlilik yoluna girebilirsin. Ev, bak orada ne ev vardı orada. İşte ev almak, ev yenilemek, ne bileyim böyle yeni bir hayat, yeni başlangıç. Bak burada görüyor musun? Burada beyaz bir kelebek çıkmış. Burada alnı beyaz bir at çıkmış. Burada dizlerinin önü üstüne çökmüşsün. Hani böyle o kuşun başında duruyorsun. Bak baykuş var, bir konularda bilgiler edinmek, bilgiler almak isteyeceksin. Hatta burada minik bir ejderha çıkmış. Yani çok güzel süreçlere giriyorsun. Seni düşünen birisi var. <clears throat> Bak. Biraz gözlerinin altları hafif böyle morumsu gibi, biraz yorgunluktan olabilir. Şöyle düzgün yapılı bir burnu var. Saçları böyle geriye doğru. Hafif alnı geniş.
Sigara içiyor bak. Hem seni düşünüyor hem sigara içiyor. Seninle alakalı evet seni düşünen biri var. Bir erkek. Ben erkek gibi görüyorum. Bir erkek, seni düşünen bir erkek var. Yani bu senin hayatından çıkmış birisi ama yeniden hayatına girebilir. Görüyorsun değil mi? Kafası, gözleri, kafasının yarısı falan girmiş yani. Ve diyor ki önüne bir şeyler serecek diyor. Bak görüyor musun? Yani bu geçmişte senin hayatında olan biri ama önüne böyle bir şeyleri serecek yani. Güçlü de birisi. Evet, güçlü de birisi. Tam böyle alnının ortasında bir çizgi, bir derin bir iz var, bir çizgi var. Hani bak mesela böyle kaşlarımızı çatmaktan olur ya. Öyle bir şey var alnının ortasında. Timsah çıkmış, güçlü insanlardan destekler göreceksin. Burada neden dizlerin üstüne çökmüşsün? Seviniyorsun demek. Hani şöyle dizlerin üstüne çökmüşsün, hediyelere bakıyorsun, hediyelere seviniyorsun. O kişi kimse o senin dileklerini, arzularını hepsini gerçekleştirecek gibi görünüyor. Demek güçlü biri olabilir. Evet. <clears throat> Şimdi bir bak. Düğünlere katılabilirsin. Ne bileyim böyle bir takım gerçekler çarpıtılıyor olabilir hayatında. Yani gerçekleri söylüyorsun ama başka birileri o senin söylediğin gerçekleri çarpıtıyor. Ve burada belki de sen kendini ifade edemiyor olabilirsin. Ama burada diyor ki yine de sakin kal diyor. Ha, bekarsan hayatına biri girecek. Ne bileyim böyle ama kötü bir ilişkideysen belki artık diyeceksin ki aman yeter ya ben mi bunu çekeceğim diyeceksin. Belki de o ilişkiyi bitirebilirsin. Yani biraz duyguların yoğun. Ne olacak biliyor musun? İşte ne bileyim eş, eşin akrabaları, eşin annesi, eşin kardeşleri bilmem ne bilmem ne bunlarla uğraşmak istemeyeceksin. Zaten şöyle düşünüyorsun belki de aman bana ne vermiş de ben bunun hiçbir şeyine katlanmak istemiyorum falan gibi de düşünceler içerisinde olabilirsin. Hani bugüne kadar bana ne yapmış da ben bunun için bir şeyler yapayım gibi. E sonuçta değil mi yani her şey karşılıklı değil mi? Hep benden mi bekleyeceksin? Biraz da sen verici olacaksın. Biraz da sen bir şeyler yapacaksın ki benden talep edebile, öyle değil mi? Şimdi <clears throat> bir beş vakit içerisinde görüyor musun? Bu sensin, yürüyorsun. Bir yere gidiyorsun. Elini böyle elinde bir şey var. Sanki böyle yolunu belirliyorsun, kendi yolunu. Şu arkanda bak görüyor musun? Arkanda birisi saçından tutmuş gitme diye.
Bir beş vakit içinde bir gelişmeler olmaya başlıyor. Bak burada bir erkek var. Erkeğin karnında biri var. Yani karnına biri girmiş. Ne oluyor? Demek ki onu yönlendiren birisi var bazı konularda. Şurada elinde bir demet çiçek paket, bir demet çiçekle gelen biri var. Biraz ufak tefek dedikodular var. Laflar, sözler var. Onlara dikkat et. Çok böyle öfkelenme. Bak üst üste toplanmış, yığılmış eşyalar var. Eşyaların üstünde iki kişi var. Bir tanesi yukarıda şuradaki deniz kızı var ya, onu gösteriyor gibi görünüyor. Aydınlık kapılar açılacak önünde. Aydınlık ve güzel kapılar. Evet, ay tam koşarken yani bu benim kedi var ya, sandalyeye tak diye kafasını vurdu. Taş kafalı. Hala da koşuyor. Şimdi burada diyor ki daha güzel, daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Evet, bir yenilenme döneminin içerisine girmişsin. Burada sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Diyor ki zorlandığın konularla ilgili çözüm yolları geliyor. Evet, biraz sorumlulukların artmış. Burada diyor ki yani şimdi hayatındaki insana, eşine, sevgiline çok fazla fedakarlıklar yapıyor olabilirsin. Hatta onunla alakalı şüphelendiğin bazı konular var. Evet, bir ortak noktada buluşacaksınız. Aşk konularında diyor ki gerçekleri görerek ilerlemen senin için hayırlı. Burada patronlar, çok çalışıyorsun ama belki de yaranamıyorsun. Çünkü vardır bizde böyle. Maneviyatın yüksek, diyor ki sabırlı ol. Yeni başlangıçlar yapmaya başlayacaksın. Yani sabırlı ol. Hayatın yenilenecek, yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir dönemin içerisine gireceksin. Burada ne diyor? Evet, taşınmak, bak görüyor musun? Taşınmak, yer değişikliği yapmak. Yani hayal ettiğin şeyler artık hayatına gelmeye başlıyor. İki yüzlü, ne bileyim böyle yüzüne gülüp arkandan konuşan insanlara dikkat et. Evet, kendi iç sesine kulak ver. Kendini rahatlatmaya çalış. Etrafında kurnaz insanlar var, onlara dikkat et. Şimdi böyle diyor ki güçleneceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Bir yerlere imzalar atmak, bir şeyler imzalamak, belge imzalamak falan gibi durumların varsa dikkatli ol. Burada diyor ki düşmanlarım var, onlara dikkat et. Gerçekler açığa çıkacak, bir şeylerle yüzleşeceksin diyor. Hislerine, sezgilerine güven. Yani bileyim böyle bir yere taşınmak, aynı evde buluşmak falan gibi durumlarında olabilir diyor. Zaten sabahtan beri bakıyoruz, hep bir taşınma süreçleri var gibi görünüyor. Canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.